Bundan yaklaşık 2 ay önce barajların doluluk oranı %20'nin altına inmişti. Şu anda Alibeyköy Barajı'ndayız. Son yağışlarla beraber barajların doluluk oranı %60'a kadar ulaştı.
Kar yağışı ve yağmur yağışlarımızla beraber şu anda %60'ları gördük. Çok mutluyuz ama beklentimiz %80'lere doğru olsun istiyoruz. İnsanlarımızın kullanımı için hem de sanayide ve diğer ihtiyaçlarımız için su kaynağı olarak kullandığımız barajların su seviyesi bizim için çok önemli. Yağışlar çok önemli ama tabii diğer taraftan da üzerimize düşen sorumluluklarımız var. Kullandığımız muslukların altında bir vanamız var. Bu vanalar bazen sonuna kadar açık olabiliyor. Çok basit bir işlemle bu vanaları kısabiliriz. Hiçbir musluğun damlatmaması gerekiyor. Çünkü damlatan musluk uzun vadede baktığımız zaman çok ciddi bir su israfına sebep oluyor. Bulaşık makinesinde bir iki parça var diye yıkamasınlar. Tam doldurduktan sonra yıkasınlar istiyoruz. Keza çamaşır makineleri için aynı şeyi söylüyoruz. Yani suyun aktığı zaman bunun sınırlı bir kaynak olduğunu unutmamamız ve buna göre kendimizce bireysel tedbirler almamız gerekiyor.